Merhaba, ben Küçük Kaşif. Çevremizde gördüğümüz ne kadar renk var, öyle değil mi? Etrafımızda gördüğümüz renkler bizim gelişimimizi etkiler. Resimde kullandığımız renkler bizim hayal gücümüzü sergiler. Biz çocukların dünyası gökkuşağı gibi rengarenktir. Şimdi beraber bir gökkuşağı yapalım mı? Önce bir parça kağıt havlu koparalım. Onu ikiye katlayalım. Şimdi sırayla gökkuşağının renklerini bir köşeye çizelim. Gökkuşağının yağmur yağdıktan ve güneş çıktıktan sonra çıktığını biliyor muydun? Gökkuşağı gibi yedi rengi tamamlıyoruz. Şimdi sıra diğer kısmına geldi. Bu köşeye de diğerini yaptığımız gibi boyuyoruz. Şimdi iki bardak suyumuzu hazırlayalım. Ve boyadığımız peçeteyi içine daldıralım. Peçete ıslandıkça bütün renkler yayılacak ve gökkuşağı etkisi yaratacak. Şimdi renkli bonibonlardan gökkuşağı yaratalım. Bir tabağın içerisine bonibonlarımızı dizelim. Siz istediğiniz renkleri yan yana kullanabilirsiniz.
Ne kadar renk kullanırsanız o kadar güzel gökkuşağınız olur. Şimdi de tabağımızın ortasına suyumuzu dökelim. Ve dağılan bonibonlarımızı düzeltelim. İşte tüm renkler bir gökkuşağı oluşturuyor. Bu renkli etkinlikte bana katıldığın için teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenmeyi unutmayın.